İstifa sesleri bir yerden başladı ve neredeyse tüm stada yayıldı. Yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Fenerbahçe hayal kurmuyor. Bence Fenerbahçe'nin çevresinde reytingini kovalayanlar hayal kuruyor. Cristiano Ronaldo'nun buraya gelme ihtimali sıfır. Hiçbir beklentim yok iyi oyunla alakalı. üç puanı alsın, hemen hanesine koysun Fenerbahçe.
Fenerbahçe Özel'in yeni bölümünden herkese merhaba. Yusuf Kenan Çalık'la birlikte Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz. Milli aranın da sonuna geldik. Çok şükür diyelim abi.
<laughs> Evet, çok sıkılıyorum ya milli arada. Gerçi kötü de geçti bir de.
Fenerbahçe ama boş geçmedi. Yalnız boş geçmedi Fenerbahçe. Bir Zenit karşılaşması.
Evet, o ben statta izledim hatta karşılaşmayı. Enteresan. Uzun zamandır gidememiştim. Malum program yapıyoruz. Herkes soruyor niye stada gelmiyorsun diye. Maç sonu program yaptığım için gidemiyorum. Hazır program yokken gittim. Fena da oynamadı. Gençler de vardı kadroda. Hazır karşılaşması sonuçta adı altında. Tadic'i izlemek keyifliydi. Yani ben Tadic'i geldiği günden beri maalesef ilk defa statta canlı izleyebildim. Nefis bir maç oynadı. Güzel artılar da var, eksiler de var. Daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Levent Mercan, Oğuz Aydın ve Cenk Tosun'a da bir parantez açacak olursak, çünkü onlar sezon başından beri aslında istenilen forma şansını bulamadı. Ee, Zenit karşılaşmasında onların performansını nasıl değerlendirirsin?
Yani Cenk'le Levent'in gol atması çok olumlu. Çünkü şimdi Mourinho da maç sonunda söyledi. Onlar için üzülüyorum çünkü hak ettikleri süreyi alamayacaklar dedi. Cenk'in alması gerekiyor bence. Çünkü Cenk ceza sahası içinde topla doğru bir şekilde buluşturduğunuzda gol yapma ihtimali çok yüksek bir isim. E Fenerbahçe'nin de böyle bir alternatife ihtiyacı var bence dokuz numarada. Levent açısından da Levent'in performansı işte Oosterwolde'nin sakatlığıyla birlikte bir sol bek arayışı olur mu olmaz mı soru işaretine acaba cevap olur mu diye düşünülüyordu. Ben Levent'in hala savunma performansı ile ilgili şüphe duyuyorum ama üçlü oynadı Zenit maçında. Enteresan hibrit bir sistemi vardı Jose Mourinho'nun. Aslında faydalanması gereken bir oyuncu ama ya hoca da şunun farkında. Bir maç hata yapmanın, bir işte deneme yapmanın çok fazla şey marj alanı olmadığı için tehlikeli olabileceğini düşünüyor. O yüzden oyunculara hani belki de hak ettikleri zaman süreyi veremiyor. Ben kalmasını isterim Levent'in de, Oğuz'un da. Cenk de kalacaktır diye düşünüyorum. Ama hani yine aynı şekilde süre bulmalarının biraz zor olacağı kanısındayım maalesef.
Cenk ve Levent'in golüyle alakalı böyle şöyle parantez açabiliriz belki de. Cenk'in golünde mesela öyle bir ezber var ki yani kaleye bile bakmıyor. O pas gelirken yani Cenk'in bu artısı sezon boyunca şu ana kadar değerlendirilemez miydi?
Evet.
Bence bu tartışılır çünkü En-Nesyri'den bence iyi oyuncu demiyorum ama daha iyi bir golcü mesela.
Değerlendirilir. Ben burada o ezber konusunda Dzeko'yla da kıyaslayabilirim. Doğru söylüyorsun, kaleye bakmadan ki artık hani o pozisyonda oynayan oyuncuların artık bir alışkanlığı çocuk yaştan itibaren Kendilerini kaleye göre konumlandırabiliyorlar. Vuruşu da çok güzeldi. Kalecinin uzanamayacağı noktaya direğin dibine vurdu. Faydalanabilir bence. Hatta hani aynı anda da faydalanabilir. Sonuçta Beşiktaş'ta da Aboubakar'la oynadı. Aboubakar da bir dokuz numaraydı ve Cenk'le oynama sorun yaratmadı. Kanatta da oynayabilen bir oyuncu ama tabii yaşı ilerledi. Kanattaki o defansif katkıyı verebilecek mi? Ondan emin değilim ama Cenk'ten daha fazla faydalanılmalı bence de.
Levent'in golünde de şöyle bir şey. Direkt şu parantezi açayım bu arada. Ferdi ile aynı seviyede değil, benzer oyuncular da değil ama attığı golde topu geriden çıkarışı Tadic, Tadic'leydi galiba. Yaptığı verkaç koşusu, yani bu oyun kurma açısından ve kapalı savunmayı açma açısından Fenerbahçe'de en azından içeride oynanan Anadolu maçlarında bir farklı olarak Fenerbahçe hücumuna bir şeyler katabileceğini gösterdi.
Katar. Ferdi konusunda kıyas şöyle yapılabilir. İkisi de ofansif oyuncu çıkış noktası olarak. İkisi de sol beke evrilmiş oyuncular. Ferdi de ilk sol bek oynadığında muazzam bir bek performansı sergilemedi. Onun da buna alışması ve bu konuda kendini geliştirmesi süre aldı. Hani Levent aynı gelişimi sağlar mı onu, onu da bilmiyorum. Çünkü bunu ancak hani bu kumar, hani bunu zaman gösterebilir. Oyuncunun kendi eforu gösterebilir ama katılıyorum sana. Top ayağındayken, topu çıkartırken iyi bir opsiyon olabilir. Çünkü topu iyi kullanıyor. Bu bağlamda önemli bir artı. Ama tabii artılarıyla eksileriyle değerlendirmek lazım her oyuncuyu. Ama katılıyorum, evet, hücum anlamında benzer hücum şablonları sunabilir geçen sezona göre.
Ali Koç'a da maç içinde bir tepki vardı. Aslında Fenerbahçe Stadyumunda uzun süredir çok görmediğimiz bir şeydi.
Vardı.
Dönem dönem e, tribünler veya topluluklar böyle tepkileri vardır ama stadyumda görmemiştik. Bu tepkiyi nasıl değerlendiriyorsun? Bir Ali Koç'un da orada şey vardı. Ağzı okunuyor yani, bırakın. İstediklerini yapsınlar, kudursunlar.
Evet, yani söylenen şey güzel bir şey değil bence. Kudursunlar. Sonuçta hepsi Fenerbahçe taraftarı orada. Gelen biletli taraftarın çoğu stada ilk defa gelen taraftar anladığım kadarıyla. Çünkü biletler çok ucuzdu. Bu da biraz şeyi gösteriyor. Bilet fiyatları ayarlanırsa aslında doluluk oranı ile ilgili ciddi artış sağlanabilir. Hatta ambiyans olarak da hani istifa konusunu da değerlendireceğim ama ambiyans olarak da gayet güzel bir hazırlık maçına göre güzel bir ambiyans vardı. Hatta ben maça gittiğimde stadın yakında oturduğum için kalabalığın ortalamasını aşağı yukarı tahmin edebiliyorum evin çevresindeki park yerlerinden. Çok kalabalık değildi. İnsanlar biraz da son anda geldiler maça. Hafta içi olması sebebiyle muhtemelen. Beklentim hani yirmi beş otuz bindi ama çok daha yük- yüksek seviyede taraftar geldi. Tabii bilet fiyatlarının bunda büyük katkısı var. İstifa konusuna gelecek olursak insanların fikrine ket vuramazsın. İstifa demek istiyorsa istifa der. Yani sonuçta o da Fenerbahçe taraftarı. Seni destekleyen de Fenerbahçe taraftarı. Ben bu konuda çok netim yani. İnsanlar istediği tepkiyi istediği şekilde dile getirebilmeli. Yani Fenerbahçe taraftarı her yapılandan memnun olmak zorunda değil. Her yapılanı eleştirmek zorunda da değil. Bireysel olarak değerlendirip Mevcut durumun artı ya da eksi olduğunu değerlendirebilir. Yani istifa sesleri bir yerden başladı ve neredeyse tüm stada yayıldı. Yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Eğer doğru öz eleştiri yapmazsanız ve size yapılan eleştiriden doğru noktaları çıkartmazsanız çok ilerleme imkanınız da olmuyor.
Transfere geçecek olursak bu sefer geleni değil gitme ihtimali olanı konuşalım abi. En-Nesyri'ye Suudi Arabistan'dan bir teklif olduğu söyleniyor. Bu teklifin miktarının da hatta Ferdi'nin satışından daha yüksek bir meblağa tekabül ettiği söyleniyor.
otuz iki milyon euro.
Haber gerçek mi onu sorayım, sen bir de satar mısın En-Nesyri'yi?
Şimdi haberi doğrulamak çok hoş bir şey değil. Haber gel, hani benim duyduğum da aynı şey, aynı durum. Başkasının haberini doğrulamak da hani sonuçta bu çok hani hadsizce bir şey.
Fenerbahçe'nin tutumunu sorayım o zaman.
Doğru, e, kabul edilmedi teklif. Fenerbahçe ile Fenerbahçe'nin tutumu ile ilgili şöyle bir şey var. Kafada ciddi bir soru işareti söz konusu. Şimdi transfer dönemi yaklaşıyor. En-Nesyri son maçlarda da gol atmaya başladı. Biraz hani kıpırdanma var. Acaba bu adam kamp dönemi geçirmedi, hazırlıksız geldi. E, toparlar sonra ya keşke mi deriz? Yoksa böyle bir teklif geldi. Hani biraz daha üstü gelir, otuz beş, otuz altı, kırklara yaklaşır. E, satsak çok büyük kâr eder, başka bir yatırıma mı gireriz? Böyle bir ikilemde <laughs> tam net değil bence. Çok garip geliyor bana üç ay önce aldığın oyuncuyu satmak. Burada eğer böyle bir şey yapıyorsan tabii ki aldığın paranın çok üstüne sattığın takdirde takdir edilirsin. Lakin tercih ettiğin için de böyle bir oyuncuyu sportif performans olarak da bence eleştirilirsin. Çünkü eğer sen elinden çıkartıyorsan üç ay önce aldığın oyuncuyu demek ki memnun değilsin.
Ama zarar etmiyorum. Üstüne kar elde ediyorum.
O kesin. Yani finansal olarak eğer öyle bir operasyon gerçekleşirse ki yüzde elli elli olarak görüyorum ben. Finansal olarak hiç tartışmaya gerek yok. Yani yirmiye on dokuz buçuğa mı on sekiz on dokuz buçuğa aldılar galiba. kırka otuz beşe sattığını düşün hadi diyelim. Neredeyse iki katı.
Şu teklif yazın gelse bu arada yüzde yüz satılır derdim. Çünkü e, hayır, gelecek yaz.
Yazın derken bu yaz mı hemen? Ha.
Yani hiç düşünülmez çünkü muhakkak bir santrafor bulunurdu.
Kaldı ki iki bin yirmi beş Aralık ayında Afrika Uluslar Kupası var. Evet. Sen oyuncudan yaklaşık bir ay faydalanamayacaksın.
O bir dönem Beşiktaş çok etkilenmişti mesela.
Evet.
Puan kayıplarının arka arkaya geldiği zamanlar oluyor. Bir de bir şey soracağım. <laughs> Yani belki bu buranın gündemi mi konusu mu bilmiyorum. Uzun süredir Twitter'da, X'te daha doğrusu Ronaldo Fenerbahçe editleri dolaşıyor.
Ya bu hikaye ya.
Bir, bir haber var abi. Ronaldo da Arabistan'dan ayrılmak istiyor diye.
Evet.
Fenerbahçe'de bir hayal kuruyor ama
Yo, Fenerbahçe hayal kurmuyor. Bence Fenerbahçe'nin çevresinde reytingini kovalayanlar hayal kuruyor. Ben Fenerbahçe'de hiçbir şekilde, hiçbir zaman bu arada hani Cristiano Ronaldo gelecek, Cristiano Ronaldo ile ilgili bir girişim var haberini Samimi bir şekilde söylüyorum. Duymadım. Duysam zaten hani çıkar ben söylerim. O Ronaldo geliyormuş diye.
<laughs> İlk ben söyledim.
İlk ben söylerim. Ama yok. Yani bu çok hani net bir şekilde anlatayım. Çünkü bütün kurumsal hesaplar ki biz dahil olmak üzere, hani bizim kanalda dahil olmak üzere herkesi katıyorum. Orada ben hani biliyorsun ayrım yapmam o konuda. Herkes Fenerbahçe Ronaldo olası transfer reytingini kovalamak için post attı ya da işte bir şeyler paylaştı. Ama yok ortada öyle bir şey. Cristiano Ronaldo'nun buraya gelme ihtimali sıfır.
Bir gün Türkiye'de futbol oynamadan veda eder kariyerine.
Ya gelir halı saha maçı ayrı, halı saha maçı yapar ayrı konu da. Profesyonel olarak bence futbol oynayacağını düşünmüyorum burada.
Fenerbahçe'nin önünde Kayserispor karşılaşması var. Sarı lacivertler lige dönüyor. Nasıl bir mücadele olacak sence?
Fenerbahçe'nin her maçı final maçı. Daha önce de belirttim. Hiçbir beklentim yok iyi oyunla alakalı. üç puanı alsın, hemen hanesine koysun Fenerbahçe. Oyunla ilgili aslında gelişim var. Yani onu da hani es geçmeyelim. Jose Mourinho'nun da hakkını yemeyelim. Fenerbahçe sezon başına göre biraz daha kendi oyunu kabul ettirmeye çalışıyor. Biraz daha topa sahip olmaya çalışıyor. Verilere bakacak olursak da hani ben hala savunma problemi olduğunu düşünüyorum bu arada. Ama gol yememe konusunda çok önemli bir performans sergiliyor. Pozisyon da üretiyor Fenerbahçe. İşte Talisca gelir mi gelmez mi, gol sorununu çözer mi, gol sorunu var mı ondan da pek emin değilim. otuz üç gol atmış Fenerbahçe on beş resmi maçta sezon içerisinde. ikinin üstünde bir gol ortalaması var. Şimdi bu takım için gol sorunu var denilebilir mi? Her maçta gol atmış. Yani gol atmadığı maç yok. Bence sorunları iyi tespit etmek gerekiyor. Erken başladı Fenerbahçe için transfer dönemi. Ama oyunla ilgili gelişimi görerek o sorunları iyi tespit etmek gerekiyor. Fenerbahçe'nin hata yapma lüksü yok. O yüzden hani Kayserispor başka takım fark etmiyor. Seri yakalaması gerekiyor. Bu serinin en azından transfer dönemine kadar da devam etmesi lazım.
Yusuf abi, programa fazlasıyla ilgi var. Fazlasıyla yorum var.
Fazlasıyla evet.
<laughs> Biz de bu hafta yorumlardan bazılarını seçtik.
<laughs>
Yani daha doğrusu ben seçtim.
Güzel, iyi olmuş.
Ee, seni mesul tutmasınlar bundan.
Yo, seçebilir.
Bu, bunda şöyle yani olumlu şeyler var, olumsuz şeyler var.
Ee, sıkıntı değil.
Seninle alakalı da Fenerbahçe ile de alakalı. Ben bazılarının komik olması, bazılarının hani senin yorumlarını merak etmem sebebiyle seçtim.
Söyle.
Herkesin yorumlarını çünkü okuyamayız. Ayrıca yazan herkese teşekkür ediyoruz ama tüm izleyicilerimize. Başlayayım.
Başla.
Ee, Bursa'dan gol haberi var. <laughs> Bu adamın adı bu. <laughs> Şu an fark ettim bunda.
Serkan'a selamlar.
Şu, şöyle bir soru var. Fenerbahçelilerin ortak özelliği yaşadıkları paralel evrende gerçekleri görememeleri ve onlara anlatılan Türkiye'nin en büyüğü olma masalına inanıyor olmaları.
Yani paralel evrende biz değil başkaları yaşadı. Hala da yaşamaya çalışıyorlar. Kırıntıları hala devam ediyor. Sıkıntı aslında oradan kaynaklanıyor bence.
Emirhan Destebaş şunu söylemiş abi. Fenerbahçe Ali Koç'tan sonra normal bir takım olmaya başladı. Yani vasfı yok. Kombine veya normal maç izleme fiyatları aşırı yüksek ama taraftara verilen sunum sıfır. Fenerbahçeliyim. Ali Koç gidene kadar maçları izlemeyi düşünmüyorum demiş.
Bilet fiyatları konusunda hemfikirim. Şimdi kulüplerin politikaları farklı olabiliyor bu konuda.
Bunu daha önce de eleştirdim. Bence Fenerbahçe'nin bilet fiyatları sunulandan bağımsız söylüyorum bunu. Türkiye şartları için çok yüksek. Şimdi kulüpte doğal olarak ekonomiden ve enflasyondan bahsediyor. Ya bin beş yüz lira kale arkası bilet olamaz ya. Hani öyle <laughs> ifade edeyim ben. Çok detaylandıramayacağım yani. bin beş yüz lira kale arkası bilet olmaz abi.
Bir de şöyle bir durum, kulüplerimiz bir borç batağında, miktarlar acayip büyük ve hani orada tribünden gelen gelir mi kulüpleri kurtaracak, gününü kurtaracak?
Yok değil. Yani gelir kalemlerinde tribün stat günü, hani maç günü gelirlerinin tabii önemli bir payı var ama şimdi burada da ikilem şu. Yani işte az önce Ronaldo dedin, Talisca deniliyor, Dybala deniliyor, işte X deniyor, Y deniliyor, fark etmiyor. İşte bu babaları almak için de para ödemen lazım. Ama kulübün de para ihtiyacı var. Hani o zaman kulüp de diyor ki sen transfer istiyorsun. Böyle çıkılmaz bir girdabın içinde. Ama temelde her şeyi bir kenara bırakıyorum. Sportif performansı da bir kenara bırakıyorum. Ben oyunu da beğenmeyen birisi olarak söylüyorum bunu. Fenerbahçe'nin bu sezonki oyununu geçen sezona göre daha az iyi bulan birisi olarak söylüyorum. Temelde Fenerbahçe stadında maç izlemek pahalı. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor bence. Buna bir çözüm bulmak gerekiyor.
Kullanıcı adı nokta olarak şey yapmış, ismi o yüzden yok. Acayip manipülatif bir yorumcu, dinleyenlere sabır diliyorum <laughs> demiş.
O kendi adından utanıyor yani. Manipüle ettiğim şeyle... Neyi manipüle etmişim mesela?
Algı yapıyor musun?
Böyle bir fiil yok Türkçe'de, <laughs> anlatabiliyor muyum yani? En uyuz ol. Ben de bir tane kelime sadece sansürlü şeyde, Twitter'da.
Algı mı?
Evet abi. Başka hiçbir kelime sansürlü değil. Bak küfürler falan dahil olmak üzere hiç. Algı kelimesi sansürlü. Çünkü irite oluyorum. Arkadaş neyi manipüle edebilirim ki? Ben kendi fikrimi söylüyorum. Acayip manipülatif kısmını, yani bir şey söylerken altını doldurmak gerekiyor. Ben mesela Galatasaray'la ilgili eleştiri yaptığımda altını dolduruyorum. Nokta kardeşimize hayatında başarılar diliyorum.
Zafer Ülün, Yusuf Kenan şu spor medyasında en saygı duyduğum adamlardan biri, aptala anlatır gibi anlatıyor demiş.
Bak aptalı anlatır gibi anlatır meselesi. Teşekkür ederim Zafer Bey'e. Ya iyi de benim için iyi yorum da kötü yorum da aşağı yukarı eşdeğer. Bunu daha önce de anlatmaya çalışmışımdır. Çünkü bundan iki saniye öncesine kadar Zafer Bey'le herhangi bir interaksiyonum yoktu hayatımda. Bundan iki saniye sonrasında da olmayacak. Yani şimdi teşekkür ediyorum. Güzel, çok güzel. Ya da Nokta Bey'le bundan iki saniye önce hayatımda hiçbir yeri yoktu. iki saniyelik yorum yaptık. iki saniye sonra yine yok. Ben hayata böyle, yani yaptığım işe de böyle yaklaşıyorum. Aptalı anlatır gibi meselesi, bunu bu mesleği öğrenirken Fatih abi, Fatih Demirkol söylemişti. Kameraya karşı konuşurken ya da birine karşı yani yayında konuşurken en sevdiğin insanı düşünerek tane tane anlat ki hem diksiyon açısından hem de tonlama açısından sıkıntı yaşama demişti.
Bu çok güzel bir tavsiye. Ben de ekranda bulunan, kamera önünde bulunan bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Aptalı anlatır gibi anlatmaya çalışmıyorum. Ama anlattığım şeyin anlaşılabilmesini istiyorum. Ki Türkiye'de okuma ve anlama kabiliyeti çok düşükken artık maalesef herhalde bu sosyal medyanın ve o sabırsızlığın vermiş olduğu bir çıkarım, dinlediğini anlama kabiliyetinde de ciddi bir düşüş söz konusu. Bunu çok sık görüyorum maalesef.
Kaan Tonöz programın adını Ağlama Duvarı olarak değiştirdi.
<laughs> Programın adını değil bence yorumların kısmını ağlama duvarı olarak görebiliriz. Çünkü sonuçta siz yazıyorsunuz.
Yorumları e, kırptım abi ben. Maalesef bu yorumu yazan arkadaşın abinin de adını kırpmışım. Ondan özür dileyim. E, Vedat o- Vedat Okyar kokusu var bu çocukta.
Rezalet, sansür.
Fenerbahçe zihniyeti pek sevmez böyle aklı selim yorumcuyu aslında ama enteresan demiş.
Vedat Okyar güzel bir benzetme. Teşekkür ederim. Benim sevdiğim medya mensuplarından birisiydi. Benim sevdiğim medya dönemi de bu arada. O dönemde gece üçlere dörtlere kadar program izler. Saçmalıkları maalesef kahkaha atarak izler. Herkes birbirine takılırdı ve yani çok daha çok daha samimi bir ortam vardı medyada. Köşe yazıları da çok daha etkiliydi. Yani belirli isimlerin yazdığı köşe yazıları, gazete kültürü çok daha etkin bir kültürdü. Vedat Okyar seviyesi, bunlar hani başka seviyeler. Ben hiç öyle kendimi öyle görmüyorum. Çocuk meselesine gelecek olursak biliyorum abi çok baby face görünüyorum. Maalesef artık o kısmı aştık ya. Yani kırk iki oldu. Teşekkür ederim. Muhtemelen benden daha te- deneyimli birisi yazmıştır. Ama hani geçtik ya.
Birsen üçüncü şunu söylemiş. Osimhen'in karşılığı Haaland, Talisca, Trişka demiş. Kafiye için de teşekkür ederiz.
<laughs> Aynı mevkinin oyuncuları değil birincisi.
<laughs>
Osimhen'in eşdeğeri Haaland mı?
Şu yüzden diyor bunu. Geçen hafta programda sen e, Fenerbahçe özelde şey demiştin ya, Osimhen'e karşılık verebilecek bir yıldız arayışı var Fenerbahçe'nin.
Manşette mi? Burada mı? Evet evet. Yani şöyle anlıyorum. Yani Osimhen'in karşılığını ancak Haaland'ı alırken alırsan alabilirsin diyor. Yani bunu böyle görebilirsin. Katılırım da. Ben Osimhen'in kariyeriyle Talisca'nın kariyerinin aynı olduğunu düşünmüyorum. Hatta bence dün de kimden bahsediyoruz? Ryan Cherki'den bahsediyorduk. Lyon biliyorsun sıkıntılar yaşıyor. otuz milyon euro belirlemişler bonservisi. Ben de hani burası için pahalı, yurt dışı için ucuz demiştim. Bir arkadaşımız da Fenerbahçe arkadaşım, abi Liverpool istiyor zaten buraya niye gelsin demişti. Şimdi bu her zaman öyle olmuyor. Talisca da yirmi iki yaşına geldi baba buraya. Ve birçok kulübün de peşinden koştuğu bir oyuncuydu. Sonra ne oldu? Beşiktaş'tan daha da hani uçuk bir noktaya gitti. Çin'e gitti para için. Yani her oyuncu öyle düşünmüyor. O yüzden kariyer gidişatı belki pek beklenenin altında kalmış olabilir. Ama bu lig için yıldız bir oyuncu. Yani bu lig için Talisca kafalarda, mental olarak da, rakibine baskı olarak da, rakibinin havasını dağıtma açısından da kullanılabilecek bir oyuncu. Ha, ben transfere soğuk baktığımı zaten defalarca muhtelif programlarda söyledim. Şey güzel, kafiye güzel. Osimhen konusunda da hemfikirim. Yani bugün City'de Haaland, Bayern'de Harry Kane, işte Real Madrid'de Mbappe, Barcelona'da Lewandowski olmasa bu adamı almaya çalışırlar. Kaldı ki Paris Saint-Germain tweet at. Abi bu çok ilginç ya. Galatasaraylılar bu aralar kafayı yemiş. Paris Saint-Germain biliyorsun hani bir de Paris Saint-Germain'i de takip ediyorum. Taraftarıydım. Ta ki son işte olaylarda koreografi yapıldı Filistin lehine. O koreografi yapanlara stada giriş yasağı verilene kadar taraftarıydım. Ya adamlar transfer yapmak istiyor. Haberini yaptı. Dün de Lyon'la ilgili haber yaptı. Hemen aa evet Osimhen'i göndereceksiniz. Bak işte Paris Saint-Germain'e etiketleyin de Osimhen'i alsan. Ya arkadaş Paris Saint-Germain'in bana mı ihtiyacı var ya Osimhen'in servis kalma bedelini öğrenmek için ya da ne bileyim Galatasaray'da kiralık olduğunu bilmesi ya da Napoli'den ayrılacağını bilmesi için. Paris Saint-Germain transfer yapacak. Bir dokuz numara transferi yapacak. İlk hedefleri de Gyökeres. Ee, olmadı. Başka isimlere de yönelebilirler. Ee, o yüzden hemen şey yap, çok korkuyorsunuz değil mi kalması için, kalacağı için Osimhen'in. Bu mesajlar çokça gelmiş. Bence siz çok korkuyorsunuz gideceği için. Bence yani o biraz sizin psikolojinizin yansıması.
Normal ama bu arada Osimhen gibi bir oyuncunun gitmesinden endişe edersin.
Ya edersin etme ama başkasını suçlama. Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle Talisca alınmamalı. Fener'de oynamaz. Onun yerine Paul Pogba'nın sözleşmesi feshedildi. Pogba'yı getirirdim demiş. Ama Pog, yani Pogba'nın uzun süredir top oynamadığını
Baba yani şimdi çok acayip bir kıyas ya. Şimdi Pogba birincisi Talisca ile hiç aynı oyuncu değil. Fenerbahçe'nin ihtiyacına ne kadar hitap edecek bilmiyorum. Paul Pogba meselesi oyuncunun kalitesini hiç tartışmıyorum yani. U yirmide ilk kez burada izlemiştim ben.
inanılmazdı ama.
Baba hani sanki çocuklarla oynuyormuş gibi bir şey vardı. Çok yetenekli. İnanılmaz bir orta saha. Modern orta saha tanımının tam figürü. Ama bir buçuk yıl top oynamamış adamı da hani Fenerbahçe'ye getir. Riskli. Nereden biliyoruz hani iyi oynayacağını? Nereden biliyoruz ne kadar hazırlandı? Şu an Paul Pogba'nın Türkiye sınırları içerisinde son halini gören kaç kişi var? Hiçbirimiz bilmiyoruz kaç kere antrenman yaptı, ne zaman çalıştı, son fiziksel hali nedir? Yani Fenerbahçe Paul Pogba'yı getirecek, işte Pogba'ya imza attırdım diyecek diye birkaç ayda onu bekleyecek hali yok. Maalesef öyle bir durumu söz konusu değil.
Son olarak şöyle bir şey gelmiş. Kemal Polat Demir'den abi.
Belli sallayacağım bir yorum olacak. Gülüyor abi. Kıs kıs güldüğü zaman, <laughs> Emirhan kıs kıs güldüğü zaman kesin benim sallayacağım bir yorum geliyor.
Ali Koç'un Yusuf Kenan Çalık'ı ne yapıp edip scout ekibinin başına geçirmesi lazım.
Ya Allah aşkına ya.
Yorumlarını zevkle izliyorum. Başarılarının devamını diliyorum demiş.
Bakın.
Ali Koç çok zorlanmaz herhalde abi scout ekibinin başına getirmek.
Şöyle söyleyeyim. Benim çok sevdiğim kardeşlerim diyeceğim çünkü yaş itibariyle benden daha gençler. Bu işi yapan kardeşlerim var. Hatta bazıları işte Batuhan, Fenerbahçe'de de çalıştı Batuhan Akçıl. Scouting maalesef Türkiye'de biraz hani şey değerlendiriliyor. Bizde her şey, her herkes her şeyi yaptığı için her işin de herkes tarafından yapılabileceği düşünüyor. Maalesef doğru değil. Bu iş uzmanlık işi. Benim işim de değil. Ben yorum yapıyorum. Ben gündemdeki çokça Fenerbahçe, çünkü Fenerbahçe olayları soruluyor, soruluyor bana ama merak etmeyin kendi kulübümüzle ilgili soru sorulduğunda açık açık cevap verme durumundayım. Hiç kaçmıyorum bu konulardan.
Gündemi değerlendiriyorum. Gündemin değerlendirmesini iyi yapıyorsam ne ala. Kötü yapıyorsam başka yorumcular var. Onları da tercih edebilirsiniz. Bunda da çok açığım. Selamünaleyküm. İşte ben çok iyi yorum yapıyorum. Fenerbahçe Skal. Teşekkür ediyorum. <laughs> Teveccüh göstermiş. Ama doğru değil. Yani bunu yapanlar var ülkede kulüp olarak. Ben yapılmaması taraftarıyım. Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe seviyesindeki kulüplerin bu işi profesyonelce yapan, deneyim sahibi olan ve Fenerbahçe'ye doğru tercihler yaptıracak, en azından doğru tavsiyeler verecek isimlere ihtiyaçları var. Bana ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin. Kaldı ki Fenerbahçe kulübünde ben çalıştım. Yaklaşık dört sene falan çalıştım. Son dönemde de Acun Ilıcalı ile ilgili hani tweet attığım için şimdi de şey T V sekizi hedefliyor diyorlar. Arkadaşlar benim bir hedefim yok. Para ihtiyacım da yok çok şükür. Kazanıyorum paramı. Yarın da kazanacağım. Siz yarın da eleştirmeye devam edeceksiniz. Yarın da sizin imrendiğiniz yerde olacağım çok şükür. Acun Ilıcalı'nın kanalında çalışma gibi bir hedefim yok. Olsaydı çalışırdım zaten. Yani onu söyleyeyim. Ya da Fenerbahçe Spor Kulübü'nde herhangi bir göreve gelme gibi bir hedefim yok. Olsaydı yapardım. E, yaptım. Daha önce çalıştım Fenerbahçe Spor Kulübü'nde. Yetti bana. Kariyerimi başka bir şekilde yönlendirdim. Bugüne kadar T R T haricinde çalıştığım yerlerin hepsinden kendim ayrıldım. O yüzden hani bir akçeli işim yok bu konuda. Burasıyla var. Çünkü patron bana para veriyor. Ben de yorum yapıyorum. İşte Ekol T V ile ilgili var. Patron bana para veriyor. Ben yorum yapıyorum. Bir de Misli ile alakalı var. Fransa bir Lig bir, Lig iki yorumları yazıyorum şey işte, iddia şeylerinde. Onun dışında kimseden de bir <laughs> beklentim yok. Çok şükür, Allah'a şükürler olsun. Hem oğluma hem eşime istediğim hayatı da sunabiliyorum.
Bitiriyoruz abi, ağzına sağlık.
Sevgiler.
Fenerbahçe taraftarına ve bütün izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.